Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Expo'dan Valorant videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte, yanımda Bora ile birlikte bir de <laughs> ve ben bu açılışları yapamıyorum Bora'ya. <laughs> Baştan baştan alalım, baştan.
Yapıyorsun yapıyorsun ya. Dur dur bir dakika bir dakika.
Neyse direkt videoya geçelim. Ben burayı zaten koymuşumdur videoya kesin. <laughs> Hadi bakalım başlatıyorum. Şimdi ilk silah senin için mi olsun benim için mi?
Sana.
Bana.
Yayıncılar öncelik.
Benim silahım Marshall kullanıyorum. Kaç kalkanla? Kalkansız.
Aha.
Kalkansız Marshall'ımı alıyorum ben.
Bir Marshall gelsin bana da.
Sana hemen karar veriyorum. Bak ya.
Ben demiştim ya. Bak Bucky'yi hazırladım.
<laughs> Harbiden sen bak 25 kalkanlı.
Neyle bir de? Tam da aklımdan geçen oldu ha.
İlk turumuz başlıyor. Abi.
Ulti yetenekleri konuşmadık bu arada onu.
Hayır hayır, skill'ler yok. O zaman çarkın bir anlamı kalmaz.
Okey.
Sadece mid var arada, biliyorsun değil mi?
Ha, ben mide geliyorum. Öyle diyeyim.
Gel.
Geliyorum mide. Sen niye ghost açtın? <laughs> Sen niye ghost açtın?
Ben biliyordum böyle puşluk yapacağını ya.
Pompalı var, başka ne yapayım? Uzaktan böyle böyle sıkayım mı? İkimize de ölümsüzlük mü açık?
Bu da sonuncusu.
Karar veriyorum kendim için kalkana. 50 kalkan. Phantom. Abo. Bakayım sana. Kalkansız.
Operatör yapıyor. Oho! Bu ne?
Bulldog.
Bir an Bucky dedin sandım gene ya.
Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan.
Senin silahına karar veriyorum bu sefer ilk. Bulldog. Kalkanına bakalım hemen senin. Kalkansız.
Bana ne geldi? Ben 2 dakika AFK'ydım ya.
Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be.
Sana. Bana Odin.
Oho.
Ne olur 50 kalkan. Ya 25. Odin 25 geldi bana da. Odin ne ya? Ben bununla vuramam seni ya.
O ne? Neyse atıyorum ölmüyor ya.
<laughs>
İnat değil mi? Ne yaptı onlar öyle?
Kanser ya.
Taktik çalışmıyorsa pratik olacaksın.
Hemen hemen senin silahına karar veriyorum.
Kalkansız şekilde şort.
Ares.
Ares mi?
Ares. Kalkansız.
Of. Ben oynamıyorum ya.
Phantom. Oha, bana Phantom verdi. Ne olur 50 kalkan da güleyim.
50 kalkan.
Aa, ben de kalkan.
Hadi bakalım gel.
Abo. Oğlum ne yapıyorsun? Ruh hastası. Ha. Bım bım bırırım.
Bana silah gelmiyor ya.
Bana söylesin o zaman kalkanı.
Düşmanın görüşünü kapatacak.
Tamam.
Hemen bakıyorum.
Sonra da biz basacağız.
Bana kalkansız dedi.
50 kalkan. Heh.
Ghost. Kalkansız Ghost, sıçtım ben.
Oha.
Sana Guardian.
Çok güzel.
Kalkansız. Aha. Ben bir şansım var.
Aha.
Şansı aptallar bekler.
O ne? O ne?
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zaten 5 turda bir anlaşma yapmıştık. 5 turdan sonra devam ettik ama yani böyle çok tryhard oynamadığımız için bu 5 turu koyma gereği duydum. Videonun geri kalanı benim gameplaylerimden olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve evet, sesim götü.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Sonuncu da mağarada.
Shift basmıyoruz mu? Şahtan at.
Geçti.
Çok iyisin sen ya.
B'de düştü.
İki tarafta da var, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Window'da. Hadi. Helal. Var var, şerif var. B'ye giriyorlar, B'ye giriyorlar.
Diren.
Helal.
E koydum, vuramadım ya.
Ben de koyayım, bekle.
Oyunu hızlama öyle, hızlama yöne. İnmaya kadar. Vandalım var artık, sende hepsi.
Fight'ta mı? Güzel.
Gördün.
Eşek yerini biliyoruz.
Window, window, window. Dönebilirler.
Ali
Ben B'ye dönüyorum. Aa, burada biri girmiş.
Abi yok, tüpteydi ya adam.
Girmemişti.
Mid var mı?
Buraya giriyorlar, zorluyorlar bile.
Şimdi çürü.
Okey.
Çok iyisin.
Sonuncu mağara operasyon. Geçti site'da. Helal.
İşte gelmem. Bir var. Adamlar bitti. 3 kişi horon tepiyor ya.
Bir tane daha var. Jet mid'de.
Biri daha var.
O da burada.
Tiri verek ha oradan.
Chamber mı şey yaptın? Kemlerin.
Ha, Allah'ım silah yok.
Ben
Mid mid mid.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman
İki miydi? Tam görmedim ne?
Line up mısın abi?
Yok lan helal lan.
Oy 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 man.
Ay yalanını. Ya. Mermiler bana gelmiyordu amına.
Ananı avradını. Double door var beyler. Net info.
Ultin de var.
Ha, ben sıkıştım.
40 vurdum sen de.
Diyemedim.
40 vurdum sen de. Aldı oyunu, aldı.
Bir düşman kaldı.
GG bitti hocam.